Merhabalar arkadaşlar. 14 numaralı örnekteki çizimimizle karşınızdayız. Solidworks 2020 programında bunun çizimini gerçekleştireceğiz birlikte. Part çizimi açtım. Buradan ön düzlemde bir çizim oluştur diyorum. Şu görmüş olduğunuz parçayı çizeceğim. Ben ilk önce şu taralı alanda başlayacağım. Çap 94 ve çap 48'lik iki tane çember çiziyorum rastgele. Çap 94 olanı merkeze, diğerini de onu hemen yanına çiziyorum. Yalnız merkeze, yani eş merkezleri birbirine yatay olmalı. Buna 94 dedik. Bunu da 48 olarak işaretledik. Merkezlerinin birbirine olan uzaklığını 70 olarak söylemiş. Bunu da girdiğimiz zaman evet, çizimimiz tam tanımlı oldu. Yalnız şu içteki dairenin çapını evet şurada göstermiş. Çap 34. Çevrede 3 tane diyor. Şunu da çizeyim. Circle çap 34. Evet, bu şekilde. Yine aynı şekilde bu çap 34'lük daireleri pozisyonlarını çizeyim. Bu şekilde gösterecek pozisyonlarını. Şurada ve şurada. Bu daire kontrole basılı tutarken ve mouse'un sol tuşuna basıyorum. Bu daire ve bu daire eşit arkadaşlar. Evet. Şimdi şöyle bir şey söylemiş. Şu daire ve bu dairenin birbirleri arasındaki mesafe 140'mış. Yalnız şunu tanımlamadan önce şunu ben dikey olarak tanımlayayım ve şu çizgiyi yardımcı olarak çizmiş olduğum şu çizgiyi merkeze tam orta noktası olarak tanımlayayım. Ondan sonra şu 140 ölçümü gireyim.
Bu şekilde oldu. Evet. Daha sonrasında şu radius 25 diyor. Çap 50'lik iki tane çember çiziyorum. Aynı merkezde olan. Şunu da ölçüyü vereyim. Çap 50 olarak. Sonrasında şu iki daireyi de yine eşit olarak tanımlıyor. İçeride çap 46'lık bir daire var görüyorsunuz. Onu çizeyim. Tam merkezde olan ve çapı 46 olan bir daire. Sonrasında şuradan dik düz bir çizgi iniyorum. Ve bu çizginin şu daire olan uzaklığını belirteceğim. Yalnız şöyle şurada Leaders diye bir ayrı bir sekme var. Buradan minimum, maksimum ve merkezi olan uzaklığını belirtebiliyoruz şu ölçünün. Maksimum tıkladığım zaman en uzak kenarında olan ölçüyü veriyor bana. Bunu da bize 40 olarak söylemiş. Şu ölçü. Evet, 40 olarak söylemiş. Daha sonrasında şu dışarıda kalan uçlarını trim komutuyla kesiyorum ve şu dairenin de şu yayını trim komutuyla kesiyorum ve bu şekilde oluşturuyorum. En son olarak da şu radius 25, yani çap 250'lik bir yay var. Merkezi şurası olan. Hemen onu da çizeyim. Şöyle bırakayım. Bunun çapı 250'ymiş. Evet. Tam bunları da kapsayacak bir şekilde oldu. Şu radius 25. Onun daire ile şunları teğet yapmamız lazım. Ama tabi o tanjantı olmadı. Şurada tam şunları ben bir sileyim. Evet.
Şunu da çap 50 olarak girelim. Sonrasında da şu yaya teğet olsun. Ve aynı zamanda şunlar da eş merkezli olamıyor. Evet, burada bir şey tanım sorunumuz olacak. Pekala. O zaman tam şu merkezde olmayacak bu çizmiş olduğumuz çap 250'lik çember. Evet. Yani şu iki tanımı birbirine eş merkez olarak yaptığım zaman bu tam tanımlı oluyor. Diğer çemberi de aynı şekilde çizeyim. Bununla bunu eşit olarak belirteyim. 250 çapındaki daire ile şöyle taşıyayım. Şunlara teğet olarak tanımlayacağız. Evet. Şuraya ve de şu çembere teğet. Evet. Gördüğünüz gibi tam tanımlı oldu. Sonra şu dışını trim komutu yardımıyla trimliyoruz. Kalan şimdi fazlalık olan parçaları trim komutuyla trimliyoruz. Şunu da trimleyeyim. Evet, aynı şekilde şunu da trimleyeyim. Şurada bir radius 14 değerimiz var. Son olarak da şu radius 14 ve şu radius 12 değerlerini girdiğimiz zaman parçamız tamam olacaktır.
Radius 14'leri gireyim ben ilk önce. 14 olarak girdim. Şurası. Evet. Tek tek yapıyorum. Olmadı. Şunları da kesmek gerekiyor sanırsam. Şurayı da keseyim. Bunu bir çember olarak görüyor çünkü parçayı. O yüzden az önce yapamadık. Şurayı radius 14 olarak belirttim. Ve şurayı radius 14 olarak belirttim. Şimdi şurası var. Radius 12. Burası da. Şu noktaları da radius 12 olarak girdik mi? Şurası ve şu iki nokta. Evet. Evet, bu şekilde arkadaşlar tam tanımlı olarak çizimi gerçekleştirdik. Bize verilen çizimle yapmış olduğumuz parça aynı. Resimden de görebilirsiniz. Çizim komutundan çıkayım. Gördüğünüz gibi parçamız şu şekilde oldu. Bu parçayı kaydetme işlemini de göstereyim sizlere. Şuradan save komutuyla örneklerin isimleriyle kaydettim ben. Örnek 14 olarak bu parçamızda part olarak kaydettim. Burada farklı kaydetme dosyaların formatları da var. Bunlardan herhangi birisiyle de kaydedebilirsiniz. Çizimimizin perspektif görüntüsü de bu şekilde. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.